Allah'ın nizamına, Peygamber Aleyhisselam'ın ilke ve inkılaplarına karşı olanlar, Peygamber Aleyhisselam'ın ilke ve inkılaplarını bırakıp başka ilkelere dönenler bu ayeti iyi okusunlar. Bak ne diyor Allah'ımız? Ahzab suresi otuz altıncı ayet. Allah ve Resulü bir iş için hüküm verdiği zaman hiçbir erkek Müslüman, hiçbir kadın mümin için bir hak yoktur. Ne yoktur? En yekûne lehumul hıyara. O iş hususunda bir tercih yapma hakkı, tercih yapma lüksü yoktur. Dinde zorlama yok ha. Uyumuyorum diyene zorlama yok. Yok. Ben Müslümanım diyorsan, bak ne diyor Allah. Konuşma hakkın yok diyor ben konuşunca. Müslüman değilim diyorsan ne istiyorsan yap. Zina yap, fuhuş yap, L G B T ol. Efendim domuz eti ye, içki iç. Hangi bataklıkta paralanıyorsan ne halin varsa gör. İslam sana konuşmuyor, karışmıyor. Müslümanların huzurunu bozmamak kaydıyla. Karışmıyor. Ama ben Müslümanım, la ilahe illallah, Muhammedur Resulullah diyorsan Allah'ımız buyuruyor ki ben bir hüküm konuştuğum anda, peygamberin bir hüküm konuştuğum anda, konuştuğu anda sen susacaksın ve teslim olacaksın diyor ayet. Yapmazsan diyor asilerden olursun. Şüphesiz ki diyor bir sapak, sapıklık içinde olursun. Eh onun içinde olanların da yeri başka ayette de ebedi cehennem diyor.